Zorunda.
Dağda kaybolmuş bir çocuk var. Norman Price nereye gittiğini biliyormuş. Önce süpermarkete uğrayıp Norman'ı alın Sam.
Çizdiğim harita Derek'i bu yoldan götürmüş olmalı.
Derek buralarda bir yerlerde olmalı.
Sireni kapatsak daha iyi olacak. Böylece belki sesini duyabiliriz.
İmdat! İmdat! İmdat!
Ah, dinleyin. Galiba Derek'in sesini duydum.
Yardım edin! İmdat! İmdat!
Sakın kıpırdama Derek. İtfaiyeci Sam seni kurtarmaya geldi.
Uçurum sağlam görünmüyor. Çocuğu elimizden geldiğince çabuk kurtarmamız gerek. Tıpkı anahtarı çıkardığımız gibi Elvis. Sadece bu kez kancayı ben tutacağım. Pekala Elvis, vinci sen kontrol et. Ve Penny, sen de ona yol göstereceksin.
Tamam itfaiyeci Sam. Pekala, yavaş ol Elvis. Neredeyse vardı. Aa, şimdi dur. Mükemmel.
Pekala, bana tutun Derek. Birazdan ikimiz de yukarıda olacağız.
Ah, ah, teşekkür ederim.
Sam deriye ulaştı Elvis. Şimdi yukarı çıkarmaya başla. Yavaş ol.
İşte geldik. Hiç sorun yaşamadık. Norman, senin Derek'e söylemen gereken bir şey yok mu?
Özür dilerim Derek. Çiçeklerle ilgili hikayeyi ben uydurdum ve harita çizerek seni kandırdım. Sadece annemin tek şirininin ben olduğumu düşünmesini istemiştim. Senin değil.
Önemli değil. Seni anlıyorum. Aslına bakarsan bu çok eğlenceliydi.
Demek beni affediyorsun. Aa! Aa! Oh! Harika. Demek şaka oyuncağın var.
Hadi sizi iki şakacı, artık eve dönme vakti geldi.
Biz de pastama geri dönebiliriz.